Zamanımızı oldukça açtık. Ben son konuşmacımız Ahmed e, Aoudjeli e, hocamızın, kardeşimizin e, bin dokuz yüz altmış iki bin yirmi arası Çad e, dış politikası konulu sunumu konusunda kendisine söz vermek istiyorum ama benim gördüğüm kadarıyla katılmış burada. E, ya da katılacak mı? Bu konuda Ersan Bey'e bir not yazmıştım.
Hocam, hocam Nun, Nun Center yazan Ahmet hocamız.
بسم الله الرحمن
Ahmet Aoudjeli hocamız.
Tamam, tamam.
Nun Center.
<laughs> Evet, e, Nun Center e, hocam da kusura bakmasın.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ben de tabii notlarda Ahmet Bey yazdığı için Ahmet Aoudjeli yazdığından dolayı e,
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
aleykümselam sözü kendisine veriyoruz. Buyurun.
عنوان البحث هو السياسة الخارجية لكونفدرالية أسريقيا جاءت نموذجا.
E, Çad örneğinde dış ilişkiler örneğini anlatacağız.
دكتور أحمد
Ahmed Aoudjeli ve Doktor Hasan Bey'in hazırladığı Nun Araştırma Merkezi'nden kendileri Çad'da bulunan bir araştırma merkezinde.
دراسات
Tabii ki Hasan Merkezi'ne de ve Adnan Bey'e ve Alparslan Bey'e teşekkür etmek istiyorum.
والسيد والسيد حسن على الجهود المبذولة، وكذلك جميع المشاركين في
Ve bütün katılımcılara da selamlarımı iletmek istiyorum.
على وقمة أسام هذه تزامن مع انعقاد قمة الشراكة الإفريقية التركية التي بدأت بمشاركة ثلاثين
Ve bu ASSAM'ın kongresi aynı zamanda e, Afrika-Türkiye İşbirliği e, Kongresi zirvesi yapılması e, ile beraber e, paralel bir şekilde gerçekleştiriliyor.
أربعة وتعتبر القمة الثالثة.
Ve bu e, kongre tabii üçüncüsü yapılmış oluyor.
وقد تطورت العلاقات الأفريقية خلال العقدين الماضيين، وصل عدد السفارات الأفريقية إلى ثلاثة وأربعين سفارة، وعدد السفارات الأفريقية في تركيا إلى سبعة وثلاثين سفارة.
Türkiye-Afrika ilişkileri çok büyük bir biçimde e, özellikle son yirmi yılda e, çok büyük bir şekilde gerçek e, büyüdü ve ivme kazandı. E, Türkiye'deki e, Türkiye'nin e, ilçeleri, e, elçileri, büyükelçileri, ligleri çok büyük bir e, sayıda artmış durumda ve ticari ilişkiler aynı zamanda elli milyar dolar ulaşması bekleniyor iki bin yirmi iki sonu itibariyle ve bu ziyaretler e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Afrika'ya yaptığı ziyaretler e, elli üç e, ülkeye, e, otuz üç ülkeye elli ziyaret gerçekleştirdi ve yatırımlar ba- bağlamında da e, üç altı milyar dolara ulaştı ve Türkiye'de oluşan, Türkiye'de okuyan Afrikalı öğrenciler on dört bin öğrenciyi buldu ve dolayısıyla e, Türkiye ve Afrika e, ortak bir kadere sahip, ortak bir geçmişe sahip ve bu ilişkiler bu tarihe dayalı olarak gelişme göstermektedir.
وقيمة التبادل التجاري سوف تصل إلى خمسين مليار حتى نهاية ألفين واثنين وعشرين. والزيارات التي قام الرئيس أردوغان إلى خمسين زيارة وثلاثين دولة خلال العقدين الماضيين في وقيمة الاستثمار التركية في إفريقيا بلغت ستة مليارات دولار، وعدد الطلاب في بلغ أربعة ألف طالب. فإن تركيا وأفريقيا ستحققان مشتركا عبر العالم أكثر من خمس في التعاون في المجالات الاقتصادية والسياسية والصحية والتعليمية. وبالنسبة لتشاد العلاقات الشعبية بين تركيا وتشاد
Ve Çad'a gelmemiz gerekiyorsa, resmi ilişkilerden bahsetmemiz gerekiyorsa, Türkiye ve Çad arasındaki ilişkiler hem devlet e, hem devlet seviyesinde ve aynı zamanda halk seviyesinde çok gelişme gösterdiğini söyleyebiliriz.
من الزمان تطورت الآن منذ أن قام الرئيس في العام
Özellikle Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin on altıdaki Çad ziyaretinden sonra özellikle çok büyük bir ivme kazandı ve birçok alanda sözleşmeler, anlaşmalar imzalandı ve şimdi e, Çad Başkanı aynı zamanda Türkiye'ye ziyaret göstermişti.
هناك، وتم العديد من الاتفاقيات في مجالات مختلفة. كذلك قام الوطني الحالي إلى زيارة الماضي.
E, geçen ay gerçek, bir ziyaret gerçekleşti ve aynı zamanda güvenlik ve savunma alanında da ilişkiler geliştiğini de söyleyebiliriz.
وقد تطورت هذه العلاقات في مجالات الدفاع، حيث تشاد صفقة لشراء أسلحة من تركيا عبر تصريح رسمي لوزارة الخارجية التشادية.
Çad, Türkiye'den resmi bir anlaşma bağlamında, çerçevesinde silah alım konusunda bir mutabakat sağlandı.
كذلك التبادل التجاري وكذلك مجال الثقافة والتعليم، حيث المدارس التركية في وقف المعارف
Aynı zamanda eğitim ve kültür alanında da ilişkiler Maarif Vakfı'na tabi olan, bağlı olan eğitim merkezleri Çad'da ve o merkezlerde okuyan öğrencilerin sayısı iki bini buldu.
إلى كذلك مجال العلاج، حيث يستمر في هذه المجالات.
Ve
بالنسبة للبحث ثلاثة محاور.
araştırmama gelmem gerekiyorsa üç konu başlığında ele alacağım.
المحور الأول من حيث
Çad'dan bahsedeceğim, coğrafi bölgesiyle alakalı ve aynı zamanda tarihle alakalı ve aynı zamanda dış ilişkiler bağlamındaki anlayışlardan bahsedeceğim.
وتاريخ، كذلك المفاهيم بالنسبة للسياسة الخارجية. المحور الثاني التاريخ منذ المملكة الإسلامية في العام ألف وخمسمائة إلى عام
Tarih boyunca Çad, Memalik döneminden beri bin beş yüz bin dokuz yüz yılları arasındaki e, e, Çad'ın e, tarihi ve coğrafyasından bahsedeceğim.
الفترة الوطنية منذ عام ألف وستين إلى عام يعني ألف وتسعمائة يعني ألف وتسعمائة إلى عام ألف.
Ve iki bin bin dokuz yüz yıllara kadar da e, iki, ikinci başlık e, altında tartışacağım ve üçüncü başlığım ise Çad'ın e, dış ilişkilerini değerlendireceğim ve dengeli bir konfederal ilişkiler bağlamında nasıl geliştiğini anlatacağım ve son olarak da sonuç ve e, ve öneriler önerilerim olacak.
والمحور الثالث تقييم السياسة نحو سياسة خارجية يعني أفريقية. وتشاد تعتبر دولة محورية والصحراء، وخاصة دول وسط أفريقيا، حيث تمثل التناغم
Şimdi Afrika, biliyoruz ki Afrika ülkelerinin Çad Afrika ülkelerinin tam göbeğinde bulunmakta ve ekonomik kaynaklar çok dengeli ve çeşitlilik arz etmekte.
يعني الموارد الاقتصادية ثابتة بالنسبة لي يعني وكذلك تواجه تشاد
Çad aynı zamanda çok meydan okumalarla karşı karşıya, örnek olarak İslam ülkelerinin de yaşadığı ve karşıya karşı karşıya koyduğu e, e, meydan okumalar, e, aynı e, altyapıların zayıf olması ve e, bir ülkeye bağlı olmanın e, zorluklarını yaşıyor ve öyle kaynakları var ki Çad'ın e, değer, doğru bir biçimde ve e, dengeli bir şekilde e, değerlendirilmesi durumunda çok önem, çünkü çok büyük kaynakları var ve Müslümanlar e, yaklaşık olarak yüzde seksen beşi teşkil eden nüfusun yüzde seksen beşini e, teşkil ediyor.
مثلها يعني العالم أو تتمثل هذه التحديات في ضعف البنية التحتية والتحديات ولكن هناك فرص جدا تم بشكل مباشر تشاد تكون أكبر في الفدرالية حيث كبيرة وضخمة، حيث يمثلون أكثر في مية الغربية. الجيش التشادي الآن
Ve Çad ordusundan bahsetmemiz gerekiyorsa çöl bölgesinde, Sahra bölgesinde radikal gruplara karşı müdahaleler yapıyor ve bu orduyu da değerlendirmemiz mümkün ve Türkiye ve konfederal ülkeler bu kaynakları ve bu değerli katkı değer arz eden değerleri değerlendirebilir mi?
مكافحة الجماعات يمكن ودول الكونفدرالية لاستثمار هذه الموارد وعملية في الغربية والصين يعني روسيا. توصيات خلال هذا البحث تمثل في توظيف المختصين في الجانب الدبلوماسي من أجل علاقة جيدة ومفيدة وبناء علاقات تعتمد على المصالح الوطنية بعيدا عن الشخصية، وبناء
Değerlendirmeleri gerekiyor. Ve bu araştırmada şu şöyle bir önerilerim var. E, tabii ki e, diplomatik anlamda uzmanların e, istihdam edilmesi gerekiyor. E, bu e, istihdam e, doğrultusunda ilişkilerin e, sadece kişiler bazında e, bazında ilişkilerin olmaması, artık daha çok geniş bir kapsamlı ve kapsayıcı bir e, ilişkiler olması gerekiyor Çad'la ve diğer ülkelerin arasında.
الجانب الاستراتيجي لدعم النهضة في تشاد. ذلك الدول بيت مثل تركيا وماليزيا الهند الصين بدلا الدول الاستعمارية.
Türkiye ve Malezya ve Güney Afrika ve Hint ve Çin gibi ülkelerin e, e, bu bölgede daha aktif bir rol almaları gerekiyor.
كذلك التركيز قائمة على البحوث والدراسات العلمية.
E, emperyalist ülkelerin e, yerini alması gerekiyor.
والبند الأخير هو إيجاد علاقات جيدة مع دول البلاد الإسلامية التي القواسم المشتركة بينهما.
Çad gerçekten e, bu ilişkilere ihtiyaç var. ASRİKA ve, e, ve İslam Birliği ülkeleriyle e, çünkü çok ortak e, noktaları olması nedeniyle e, ilişkilerin gelişmesi gerekiyor.
وعد
Şu ayetle bitirmek istiyorum.
الصالحات
Allah e, iman edenleri, onları yeryüzünde halife e, olarak e, atacağını ve onları halife olacağını olmalarını için kolaylaştırıcılık sağlayacağını vaat etmiştir ve Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun.
كما ولا يمكن لهم ولا يبدل لهم من بعد خوفهم ومن ينصر قوي عزيز. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok değerli sunumundan özellikle son cümlede Allah hepimize o cümleye ve o ayete masadak etsin. Çünkü çok önemli gerçekten. Tabii özellikle son dönemde e, Türkiye'nin Afrika ile olan ilişkileri ve Afrika'daki İslam ülkeleriyle bizim daha yakınlaşmamız, e, toplum olarak da birey olarak da daha yeni birbirimizi tanıyoruz. Yani ben bu açıdan e, ASSAM'a, değerli e, Adnan Paşa'mıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten İslam dünyasını biz daha bırakın sorunlarını tartışmayı, onlara çözüm bulmayı, aslında birbirimizi bile daha yeni yeni tanıyoruz. Ve tanıdıkça da hem sorunlarımızı daha aklı selim çözülme noktasında e, neler yapabiliriz tartışma imkanı buluyoruz. Hem de sorunlarımızın öncelikleri noktasında bir takım tespitler yapabiliyoruz ki bunlar çok çok önemli. Ben e, tabii e, bundan sonraki oturum da var. Süremizi de aştığımızdan dolayı e, çok soru e, da olmayacaktır muhtemelen. Ben çok değerli katılımcılardan beş değerli sunum vardı. Bütün hocalarımıza, arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Umarım çok faydalı geçmiştir. Yine bu vesileyle başta tabii ki E, ASSAM e, e, bütün yetkililerine, başta Adnan Paşam olmak üzere Ersan Bey'e ve tüm bu konuda emeği geçen, katkı sağlayan tüm ekibe şükranlarımı, teşekkürlerimi iletiyorum. Umarım e, bundan sonraki süreçlerde de birlikte olmaya devam ederiz. E, çok teşekkür ederim tekrar katılımınızdan dolayı. Bu vesileyle bana ayrılan süreyi tamamlamış olduk ve oturumu da e, bu şekilde kapatmış oluyoruz. Bundan sonraki oturumda zannediyorum Ensar Hocam e, moderatörlük yapacak. Ben bu vesileyle sözü Ensar Hocam'a bırakmış olayım. Tekrar teşekkür ederim.